Ay, Dönüş neler oldu bir bilsen. Ne oldu? Hakan var ya tam bir fiyaskoydu.
Aa, Mesut! Nereye?
Söylemem.
Aa!
Ne oldu buna?
Bilmiyorum.
Senin niye suratın böyle?
Derya, çok kötü şeyler oldu.
Ne oldu Dönüş anlatsana. Babama bir şey oldu. Ne amcaymış be, şu işe bak, evimize göz dikmiş resmen.
Vallahi ben ilk geldiğinden beri sevmiyorum o adamı.
Babamlar mahvolmuştur. Neredeler şimdi?
Annemin başı ağrıyordu. Odasında dinlenmeye çıktı. Babam da bir hışımla evden çıktı. Herhalde postaneye gitmiştir.
Böyle amca olmaz olsun, pislik herif. Geldi gördü tabii, kıskandı bizi. Bu yaşa gelmiş, ne ailesi var ne bir şey, ne iş yaptığı belli değil. Kıskançlıktan bizle uğraşıyor.
Derya, bence konunun kıskançlıkla alakası yok. Korkarım başka bir derdi var bizimkilerle. Ev sadece bir bahane.
O ne demek şimdi?
Halamla kavga ederken bağırıyordu. Bebeğime sahip çıktılar diye mirasa kondular.
Ne bebesi ya? Çocuğu mu varmış bir de?
Yani var galiba.
Ee nerede çocuk?
Hani bilsem. Ama halam o dediğini duyduğunda çok sinirlendi. Önce bir tokat attı, ondan sonra böyle böyle pataladı onu.
Allah Allah. Halamla ne ilgisi var ya? Halamın çocuğu olmuyor ya. Acaba ona mı verdiler? Öldü mü çocuk? Ay Dönüş amma karışık iş ya.
Üf Derya, sen de hemen kötü kötü şeyler söyleyip durma.
Dönüş iş bizim eve kadar geldiyse kötü bir şey var demek ki.
Ufuk.
Abi.
Kalk lan bir oyun oynayalım ya şurada.
Fatih. Otursana.
Oğlum sen ne şerefsiz bir adammışsın ya. Çıktın geldin hayatımızı mahvettin. Tehditle benden para aldın yetmedi mi lan? Ha? Yetmedi mi? Şimdi ne oluyor böyle? Ha? Sen kimden akıl alıyorsun?
Kimseden akıl aldığım falan yok benim. Ben payımı istiyorum.
Payını istiyorsan geleceksin karşıma adam gibi isteyeceksin benden.
Ya ben senden üç kuruş para istedim, gittin onun için bile kredi çektin. Koca yalının hissesini sen bana neyle veriyorsun abi?
Böyle mi alacaktın lan sen benden paranı? Ha? İlk geldiğinde deseydin o zaman mahkemeye başvururum diye. Sen ne işler çeviriyorsun? Oğlum aklından neler geçiyor senin?
Ya ne geçiyorsa geçiyor. Ben sana hesap mı vereceğim? Allah Allah. Siz mutlu mesut evinizde yaşarken ben kimsesizdim, yapayalnızdım ben. Beni doğduğum eve, benim hakkım olan eve çağırıp da bir kere sofranda çay çorba verdin mi sen bana?
Adam olsaydın baş tacı edilirdin.
Ya abi bırak Allah'ını seversen. Sen beni ne zaman baş tacı ettin ya? Ha? Her seferinde benden kurtulmaya çalıştın sen.
Kurtulmaya değil oğlum, kurtulmaya değil. Seni adam etmeye çalıştık. Her şeyine koştum ben senin. Bir işin ucundan tut diye sürekli uğraştım, uğraştım, uğraştım. Nezahat var ya Nezahat, daha çocuk yaşta sana analık etti lan. Biz hepimiz senin her şeyin için çabaladık.
Ya abi bir bırak Allah aşkına ya. Bana analık etmiş. Yemeğin etini ayırırdı Nezahat ablam, gene sana yedirirdi.
Tüh, nankör. Yüzünde gözünde dursun. Sen o yemeği ye diye ben gündüz okula gidip akşamları da çalışırdım.
Bana mı çalıştın? Gittin okudun, müdür oldun işte. Allah Allah. Anam babam size bütün imkanları sağlamış göçüp gitmeden bu dünyadan. Ben de öyle sersefil kaldım elinizde.
Sus, sus. Rahmetlileri ağzına alma. Kirletme onların adını.
Benim derdim onlarla değil. Benim derdim sizinle. Sen bana yemek verdin, Allah razı olsun. Ondan sonra da kafama vurdun. Çalış çalış diye. Ya okumadım diye sen beni horladın müdür bey.
Bir baltaya sap olasın diye.
Ha, tabii tabii. Ya yengem bile beni ilk gördüğünde sevmedi ya. Haylaz Fatih, işe yaramaz Fatih dediniz, geçtiniz karşıya. Feride'yi doldurdu, Feride'yi. Feride beni aşağıladı işsizim diye.
Sus lan, sus. Ölmüş insanları ağzına alıp durma. Eğer seni aşağıladıysa mutlaka bir bildiği vardır. İşte gördük, gördük. Herkes ettiğini çeker.
Ha. O zaman siz de çekeceksiniz ettiğinizi müdür bey.
Ha. Sen bize düşmanlığından yapıyorsun bunları öyle mi?
Nasıl anlıyorsan öyle anla abi.
Fatih! Eğer ben de Sadık Kalender'sem o evi sana sattırmam, sattırmam lan.
Göreceğiz abi.
Göreceğiz.
Bu diziyi engelsiz nokta kanalde nokta com nokta tr adresinden izleyebilirsiniz.